Efendim iyi günler diliyoruz. Bugün çok renkli ve çok yönlü bir konuğumuz var. Çok farklı şapkaları var. Bir koltuğun altına birkaç karpuzu sığdırabilen bir konuk. Birçok yönünü konuşacağız. Onun için farklı konularımız olacak. Bu anlamda umarım renkli bir program olur. Öncelikle hoş geldiniz sevgili hocam.
Sağ olun Celal Bey, teşekkür ediyorum.
Evet, hemen şeyden başlayalım. Bu sigarayla savaş meselesini ben eskisinden beri bildiğim için en eski, evet, en eski e, uğraşılarınızdan ya da mücadele alanlarınızdan biriydiniz.
Ay, siz de zaten bizimle beraberdiniz.
O yıllarda siz sigarayla mücadeleyi başlattınız da ya bu iş olur mu? Mustafa Hoca da boş işlerle uğraşıyor şeklinde değerlendirmeler vardı açıkçası. Ama bugün geldiğimiz nokta itibariyle çok farklı.
Elbette ki, tabii ki.
E, Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı dahil e, çok üst düzeyde e, sigarayla savaş konusunda mesafeler alındı ve alınan mesafe sonucu sigara satışlarında önemli bir düşüş sağlandı.
Düşüş oldu. Evet.
Ee, nereye doğru gidecek hocam bu iş?
Şimdi efendim e, buyurduğunuz gibi Celal Bey, e, gerçekten belki bir elin parmakları kadar insanla çıkılan bu yolculuktaki doksan sekiz yılında biz Türkiye Sigarayla Savaş Derneği'ni kurduk.
Evet.
Ki sizlere de ve diğer medya mensubu arkadaşlarıma da bu arada bir teşekkürü borç biliyorum. Ve nihayetinde o yolculuk bugün iki bin ona geldiğimizde bu süreç içerisinde e, iktidarıyla, muhalefetiyle, sivil toplum örgütleriyle, sağlık kuruluşlarıyla hep el ele vererek bir şey başardık. Bir, biz buna milli, milli mücadele diyoruz buna. Biz buna Kurtuluş Savaşı diyoruz. Ve bugün dünyanın e, çok az ülkesinde, birkaç ülkesinde olan bir kanuna sahibiz bugün. Tütün ve tütün mamullerini yasaklayan, kontrol altına alan, sınırlayan bir kanuna sahibiz. on dokuz Temmuz iki bin dokuz tarihi itibariyle biliyorsunuz tam olarak yürürlüğe girdi. Ondan önce de bir takım kanun çalışmalarımız oldu. Fakat biliyorsunuz tam manasıyla istediğimiz randımanı alamamıştık. Neden alamamıştık? Halkın sigara bırakma bilinci henüz istenen düzeye gelmediği için o dönemdeki Sayın Bülent Akarcalı, Ahmet Fevzi İnceöz gibi çok değerli şahsiyetlerin işbirliğiyle çıkarmış olduğumuz ilk kanun tam anlamıyla yürürlüğe girememişti. Bugün gelinen nokta itibariyle baktığımızda yirmi altı milyon içicinin sayısı yirmi iki milyona düştü. Bakınız, korkunç bir olay.
dört, dört milyonu.
Ve dört, dört milyar dolar milli bütçeye katkı sağladı.
En önemlisi.
Bu çok önemli. dört milyar dolar bu ülkenin ekonomisine katkı sağlandı. Bu insanlar sigara içmediğinden dolayı, sigarayı bıraktığından dolayı. iki bin on otuz bir Aralık itibariyle kafadaki hedef, düşündüğümüz hedef on yedi milyona düşmek. Yani bir beş milyon daha insanın sigarayı bırakacağına veya sigarayı başlamayacağını varsayıyoruz ve hedeflediğimiz rakam da yedi milyar dolar. Yani iki bin on otuz bir Aralık itibariyle Türkiye'nin bütçesine yedi milyar dolarlık bir katma değer sağlayacağımızı düşünüyoruz.
I M F'den fazla e, Katma değer sağlıyor. Üstelik sizinki faizsiz, borçsuz, geri ödemesiz vesaire.
Evet. Evet.
Şimdi esas burada tabii pasif içicilere yönelik e, çalışmanın çok büyük anlamı var.
Evet.
Yani işte kamuya açık yerlerde ve toplu yerlerde sigaranın e, yasaklanması bence bu e, adımın önemli e, aşamalarından biri diye düşünüyorum. Yani binlerce, milyonlarca insan pasif içici konumu dolayısıyla e, sigaradan e, şöyle ya da böyle etkileniyordu.
Evet.
O çok önemli bir gelişme e, diye düşünüyorum.
Yani şu mesajı vermek lazım belki Celal Bey. Tabii çok teşekkür ediyorum, böyle bir konunun altını çizdiniz. Aslında e, bizim gibi ülkelerde henüz insan sağlığı ve insan yaşam kalitesi tam e, moral değerlerinin, örf ve ananenin önüne geçemediği için bu pasif içiciliğe de, hmm. buradan de, e, değinmek istiyorum ve bu mesajı da bu sabahleyin, bu güzel yaz sabahında bunu verelim. Tekrarlıyorum efendim. Yaşam kalitesi, Tanrı'nın insanlara bahşetmiş olduğu temiz hava soluma hakkı anlayışı ve bu hakkın koruma e, bilinci moral değerlerimizin, örf ve ananemizin önüne geçemediği için yanımızda başkaları sigara içerken aynı ortamda kanunlara ve bizim sağlığımızı tehdit edici davranışlarda bulunurken maalesef o ahlaki değerlerimizden dolayı, yanlış ahlaki değerlerimizden dolayı, yanlış moral değerlerimizden dolayı uyarıda bulunmuyoruz. O pis havayı solumaya devam ediyoruz. Ve bugün Türkiye'de yaklaşık yirmi milyon insan, özür diliyorum yirmi bin insan, yirmi bin insan her yıl sigara içmediği halde sigara içenler tarafından öldürülüyor. Bakın yirmi bin diyorum, yirmi bin insan sigara içmediği halde sigara içenler tarafından öldürülüyor. Dolayısıyla burada halkımıza şu mesajı vermemiz lazım. Sigara içmiyorsanız Allah'ın size bahşetmiş olduğu doğal yaşama hakkının hiç kimse tarafından kirletilmesine, elinizden almasına müsaade etmeyiniz. Bu babanız olabilir, bu anneniz olabilir, bu sevgiliniz, bu eşiniz, bu çocuğunuz, bu arkadaşınız olabilir. Asla ve asla buna eğer biz toplum olarak o bizim doğal yaşam kaynağımızı, doğal yaşama hakkımızı başkaları tarafından tecavüz edilmesine biz eğer müsaade etmezsek hem sigaraya başlanmasına, hem sigaranın bırakılmasına, hem de bizim sağlıklı yaşayıp sağlıklı nesiller yetiştirmemize sebep olacaktır. Onun için bu mesajı da vermiş olalım efendim bütün insanlarımıza.
Evet hocam. Şimdi yani sigara tabii sizin tek sosyal e, sorumluluk projeniz değil. Sigarayla savaş daha doğrusu. Tema'da, e, Beyaz Nokta Vakfı'nda, Eğitim Gönüllüleri Vakfı'nda, Anne Çocuk Vakfı'nda, Kalite Derneği'nde diye böyle sıralanıyor bir sayfa.
Evet.
Bunların hepsini saymıyorum hocam isterseniz.
Estağfurullah.
Ama e, buradan eğitime geçelim. Biraz önce söylediniz. Eğitimle siz yıllardır e, eğitim alanında önemli e, girişimcilerden birisiniz. Eğitim alanında önemli faaliyetleri ortaya koydunuz. Çok sayıda ilke imza attınız.
E, bu noktada da yaptıklarınızı konuşmak istiyorum öncelikle.
Sağ olun.
E, serüven e, bir dershane serüveniyle başladı.
Dershanede başladı. Bil dershaneleriyle başladı efendim serüvenimiz.
Ve Türkiye'nin en büyük ihtiyacı olan meslek yüksekokulu'na e, evet, devam ediyor şimdi.
Mesleki eğitim, meslek yüksekokulu başladı. Üniversiteyle devam ediyoruz efendim.
Nasıl gidiyor hocam?
Çok çok güzel gidiyor da müsaade ederseniz az önceki o sizin bahsetmiş olduğunuz S T K'larla ilgili çok tek bir cümle söylemek istiyorum Celal Bey.
Nereye gidiyor Türkiye'de? Evet. Buyurun hocam.
Şu mesajı verelim buradan müsaade ederseniz, yine çok saygıdeğer halkımıza, bir de affınıza sığınıyorum. Hani serde hocalık olunca böyle hep böyle karşıdaki insanı da böyle öğrenci gibi görüyor.
Estağfurullah.
Bir mesaj vermek istiyorum.
Buyurun hocam.
Sizden kastetmiyorum tabii. Şunu söylemek lazım efendim. Bugün çağdaş ülkelerde nüfusun üç katı S T K üyesi mevcut. Bazı ülkelerde dört katı, yedi katı, İsveç'te yedi katı mesela. Bunun anlamı şu, S T K'lar sivil toplum örgütleri, gerek bu çevreyle ilgili olabilir, sağlıkla ilgili olabilir, hayvanlarla ilgili olabilir, eğitimle, gençlikle, kadınla. Sivil toplum örgütleri bir toplumun aort damarlarıdır. Dolayısıyla biz bu dünyadan gitmeden birikimlerimizi, tecrübelerimizi, deneyimlerimizi arkadan gelen nesle bırakmak için muhakkak ki S T K'larda görev yapmamız lazım. Onun için burada çok önemli. Ben de burada bir bir acizane, bir e, bu ülkenin bütün nimetlerinden istifade etmiş, bu ülkenin nasır bağlamış insanların emeğiyle buraya kadar gelmiş e, olan bir insan olarak, bir fert olarak bu ülkemden almış olduğum, halkımdan almış olduğum bu birikimleri, tecrübe ve deneyimi elimden geldiğince arkadan gelen nesile aktarmak için farklı farklı sivil toplum kuruluşlarında bir takım şeyler yapmak çalışıyorum. Tabii bunların başında eğitim geliyor, sizlerin de ifade ettiği gibi. E, Celal Bey, doksan dört yılında bu eğitim yolculuğuna başladık biz efendim. Bil dershaneleriyle başladık. Daha sonra işte orada yine bir ilki gerçekleşti. Çok güzel bir çalışma yaptık orada. E, eğitimde franchise sistemini biz Türkiye'de yerleştirdik. Ki şu anda yüz on dört tane e, franchise sistemiyle Türkiye'nin hemen hemen bütün büyük illerinde ve ilçelerine konumlanmış e, dershanelerimizde yaklaşık iki yüz elli bin öğrenci eğitim görüyor. Tabii buradan uzaktan eğitime girildi, yayıncılığa girdi, matbaacılığa girildi, eğitim lojistiği, eğitim danışmanlığı. Fakat takdir edersiniz ki her şeyin bir tacı vardır. Her şeyin bir hani daha zirvesi vardır. Nihayetinde bir üniversite kurmak vardı. Zaten doksan beş yılında o hedefle yola çıkmıştık biz ve Anadolu Kültür Eğitim Vakfı'nı, çünkü biliyorsunuz Türkiye'de bir ancak vakıf üniversiteleri olabiliyor ve özel üniversiteler, şey, devlet üniversiteleri olabiliyor. doksan beş yılında Anadolu Kültür Eğitim Vakfı'nı şartlar uygun, uygun oluştuğu zaman üniversiteyi kurmak için yola çıktık ve iki bin bir yılında rahmetli, bugün burada rahmetle anıyorum kendisini, Sayın Bener Cordan Bey'in telkiniyle biz ilk önce Türkiye'de gerçekten efsanevi bir eğitimci, rahmetle anıyoruz.
Efsanevi bir eğitimci değil mi? Evet. Buradan rahmetle analım, evet.
Mekanı cennet olsun diyoruz. Türkiye'ye çok hizmet vermiş bir insan. Onun telkiniyle, yönlendirmesiyle Türkiye'de ilk vakıf meslek yüksekokulu'nu kurduk biz iki bin iki yılında. iki bin üç yılında ilk önce öğrencimizi aldık.
Buyurduğunuz gibi ilk dönem Vakıf Meslek Yüksekokulu'nu, Anadolu Bir Meslek Yüksekokulu'nu kurarken arkadaşlarımız, çünkü o dönemde mesleki eğitim biliyorsunuz çok yerlerde sürünüyordu. Cem Karacan hep söylüyorum, işçisin sen işçi kal mantığıyla evet. insanlar yaklaşıyorlardı. Halkın belirli kesimi, orta düzeyindeki insanlar çocuklarına mesleki eğitime göndermiyorlardı. Bugün bile hala istediğimiz düzeye gelmedik ama epey mesafe aldık. Anadolu Bir Meslek Yüksekokulu'nu kuruyoruz Celal Bey. on dört programla başladık. Şu anda iki bin on yılına geldiğimiz zaman sekiz bin beş yüz öğrenci var buranın içerisinde. doksan dört programda eğitim yapıyor ve yüzde seksen altı civarında işe yerleştirme oranımız var.
Şey, o, o çok önemli değil mi hocam?
Evet.
Yani siz baştan da zaten onu hedefleyerek yola çıkmıştınız. Ee, eğer bu alanda bir ihtiyaç varsa ben bu alana girerim ve e, bu alandaki sivil toplum kuruluşlarıyla, biraz önce söylediğiniz S T K'larla işbirliği yaparım ve mezun olan çocukların da çoğunu işe yerleştiririm e, demiştiniz.
İşbirliği içerisinde.
Bu hedef tutmuş gibi görünüyor şu anda.
Şimdi Celal Bey, takdir edersiniz ki yıllar yılı Türkiye'deki eğitimin en büyük problemi ezbere dayalı bir eğitim, pratiği olmayan bir eğitim, günlük hayata uyarlanabilirliği olmayan bir eğitim, kendini yenileyemeyen bir eğitim, e, teknolojinin, bilimin, iletişimin efendim gelişimine göre kendisini reorganize etmeyen, toplumun ihtiyaçlarını, sanayinin, hizmet sektörünün ihtiyaçlarını dikkate almadan kurgulanan bir eğitim Türkiye'yi ciddi şekilde geriye getirdi. Biz orada karınca kararınca bir şey gerçekleşti, bir şey yaptık biz. YÖK'ten önümüze gelen programları yine YÖK'ün onayını alarak, onların izniyle beraber biz bütün programları değiştirdik. Ne yaptık biz? Biz programlarımızı sektöre gittik. Radyo televizyon bölümündeki programlarımızı radyo televizyon yöneticileriyle, hastanedeki hastane yönetimiyle ilgili programları hastaneyle, oteli oteliyle, lojistiği lojistikle, yani her programın eşdeğer olan e, iş yerlerine, iş sahipleriyle, işverenlerle bir araya gelerek, duayenlerle bir araya gelerek o programlarda size ihtiyaç duyduğunuz insan kaynağında ne tür özellikler olması lazım geldiği sorusunun cevabına göre müfredatımızı oluşturduk. Ve nihayetinde bunun yanı sıra bir de uygulamalı eğitimi koyduk, zaten çok iyi biliyorsunuz. Öğrenci haftada bir veya iki gün iş yerine gitmeye başladı. Dolayısıyla eş zamanlı olarak öğrenci üniversitede almış olduğu teorik eğitimi eş zamanlı pratiğe dönüştürme imkanı oldu. Yani öğrenci bilgiyi yaşamaya başladı. Öğrenci almış olduğu bilginin ürüne dönüştüğünü görmesi öğrenciye ayrı bir özgüven verdi. Bu başka ne sağladı bize? Bu iş yerleriyle bize akrabalık sağladı. Sanayi sektörüyle akrabalık kurmamızı sağladı. Ve bugün bakıyorsunuz birçok iş yeri eleman ihtiyacı konusunda ilan verdiği zaman en altına İstanbul Aydın Üniversitesi mezunları tercih edilir diyorsa diyorsunuz ki siz hedefe ulaşmışsınızdır. Çünkü artık günümüzde öğrenciler diploma, sadece diplomanın peşinde koşmuyorlar. Mesleğin peşinde koşuyorlar. O diploma size bir meslek sahibi ediyorsa, o diploma sizin yarınınızı ekonomik olarak, sosyal olarak, e, konum olarak, aile olarak size bir artı bir değer sağlıyorsa, sizi garanti ediyorsa o diplomanın bir anlamı yok. Yoksa diplomayı almışsınız, duvara asmak için insanlar artık diploma almıyorlar. Bir de Celal Bey hatırlayınız, bundan on beş yıl önce A Üniversitesi'nden mezun olduğunuz zaman Sadece ismiyle çok rahat iş bulabiliyordunuz biliyorsunuz. Eğer diyordu oradan mezunsanız diyordu size hiçbir sorgu sual. Bugün artık A üniversitesinden değil, dünyanın A tipi üniversitelerinden mezun olduğunuz zaman bile işveren size şunları soruyor. Diyor ki iletişim tekniklerine sahip misiniz? Bilgisayarda hangi programları kullanıyorsunuz? Kaç lisan biliyorsunuz? Kendi ana branşınızın yanı sıra onunla akraba olan başka hangi branşlarda uzmanlık alanınız var? Yani tek becerili meslekler artık dünyada ölmüş durumdadır. Biz ne yaptık burada? Biz öğrenciyi tek meslekte bırakmadık. Ana branşının yanı sıra o branşa akraba olan mesleklerde de öğrencinin yetişmesini, öğrencinin bilgi sahibi olmasını sağladık. Çünkü artık global dünyada sadece yerel kalamıyorsunuz. Muhakkak ki küresel sınırlar içerisinde davranmak zorundasınız. Mesleğinize hakim olmak zorundasınız. Orada ne yaptık bir de biz? Uluslararası deneyimi de öğrencilere kazandıracak faaliyetleri aktif olarak devreye soktuk. Ki bugün
Aynı anlayış üniversitede de devam ediyor değil mi?
devam etti.
Yani o o, o bir tecrübe oldu sizin için.
Ne oldu bakınız Celal Bey, çok çok yani hatta bu konuda ben bir e, teklif de sundum, YÖK'e sundum, devletin yetkili makamlarına. Üniversite kuracak olan kuruluşların, vakıfların önce meslek yüksekokulu olarak kurulmasını, meslek yüksekokulu'nda bir tecrübe ve deneyim edindikten sonra üniversiteye dönüşmesini ben öneri halinde sundum. Çünkü o kadar büyük faydasını gördük ki bu. Çok çok faydasını gördük.
Yanlış yapmayı mümkün olduğu kadar sıfıra indirgiyor.
Mi sıfıra indirdi. Ve nihayetinde biliyorsunuz zaten işte şu anda e, ikinci büyük vakıf üniversitesi bir Türkiye'de on üç bin mevcudu var.
Evet.
Ee, öğrencimizin yüzde seksen altısı yerleştiriliyor. Her yıl üç yüz öğrenciyi yurt dışına gönderiyoruz. yüz ellinin üzerinde Dünya Üniversitesi ile işbirliği içerisindeyiz. Ee, bugün üç büyük üniversitenin gibi bir tanesi biziz şu anda, devlet üniversiteleri dahil olmak üzere teknoloji merkezine sahip. Gen laboratuvarından tutunuz da gıda laboratuvarından, robotik laboratuvardan, mekatronik laboratuvara kadar her türlü imkanı sağlıyoruz.
Hocam yurt dışından öğrenci de alıyor muyuz?
Alıyoruz tabii, şu anda bizim yüzün üzerinde yurt dışında öğrencimiz var tabii ki.
Alıyor. Yurt dışında. Bunu geliştireceğiz mi?
Bu yıl, bu yıl çok daha fazla olacak. Bu konuda tabii YÖK de ciddi bir atılım yaptı biliyorsunuz.
Çok daha. Evet.
Bu yabancı öğrenci kabul sınavlarında ciddi bir kolaylık getirdi. Dolayısıyla bu yaklaşımla da yurt dışından, özellikle Orta Doğu ve Türk Cumhuriyetlerinden, yani bu coğrafyadan e, Türkiye'ye eğitim yapmak için gelen öğrencilerin önü de ciddi şekilde açılmış oldu bu.
Açılmış o. Çünkü Orta Doğu Teknik Üniversitesi bir zamanlar o bahsettiğiniz yıllarda, işte çok az üniversitenin olduğu yıllarda böyle girdiğiniz zaman uluslararası bir üniversiteydi. Yani bu bölgede özellikle.
Öyle olmalı ama, öyle olmalı ama.
Yani şimdi aynı şeyi bu vakıf üniversitelerinin, evet.
Yapıyor, yarışıyorlar. Çünkü üniversite olmak yerel kalmak değil.
Çok ihtiyaç var çünkü bölgesel üniversitelere çok ihtiyaç.
Hem şimdi o kadar, bu tabii çok derin bir konu, geniş bir konu Celal Bey, onu zamanımı çok da fakat bir cümleyle şöyle geçiştireyim. Bakınız bugün Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere ve Avrupa'nın birçok ülkesinin en büyük girdilerinden bir tanesi eğitim girdisidir.
Eğitim doğru.
Peki Türkiye, Orta Doğu'nun ve Türk Cumhuriyetlerinin, hatta Rusya'nın bile E, gözünde küçük Amerika durumunda olan bir üniversite. Sosyal yapısıyla, coğrafi yapısıyla, efendim eğitim imkanlarıyla, eğitimin fiziki, teknik, akademik yapılarıyla. Peki biz bunu neden kullanmıyoruz? Neden Türkiye'yi bir eğitim cenneti haline getirmiyoruz ki? Dolayısıyla daha önce oluşturulmuş olan bu manialar şu andaki e, YÖK tarafından ve Milli Eğitim tarafından oldukça hafifletildi ve e, rahatlatıldı.
Hafifletildi. Bu işin farkına vardık diyorsun.
Dolayısıyla bu işin farkına vardık ve inanıyorum ki bu yıldan itibaren zaten üniversite olmak, evrensel olmak demek değil midir?
Farkına vardık.
Ulusal, uluslararası olmak değil midir? Şimdi sizin sınıfınızda oturan öğrencinin yanında bir Afrikalı, bir Rusya, bir Avrupalı, bir Hintli, bir Kazakistanlı oturuyor ise o çocuk ancak bir dünya vatandaşı olarak oradan mezun olabilir. E, yarının küresel rekabeti için de bunlar olmazsa olmaz biliyorsunuz efendim.
Olmazsa olmaz. Evet, e, şimdi bunları böyle konuştuk. Esas sizin tabii e, başkanlık yaptığınız çok önemli bir kurum daha var. E, Uluslararası Franchising Derneği, e, UFRAD kısa adıyla. Orada da çok önemli e, şeyler yapılıyor. Aş- aşağı yukarı Türkiye'deki bütün e, markaların e, bünyesinde olduğu bir kuruluş.
Markaların, ulusal ve uluslararası markaların topladığı bir sivil toplum örgütü, evet.
E, ve bunlar gerçekten girişimci yaratıyorlar.
Evet.
Yeni girişimci buluyorlar.
İstihdam yaratıyorlar. Kayıt dışı ekonomini kayıt altına alıyorlar.
İstihdam yaratıyorlar. Evet.
Efendim yeni iş yerleri yap, açılmasını sağlıyorlar. Şimdi şöyle, doksan bir yılında UFRAD kuruldu Celal Bey. UFRAD Türkiye Franchise Derneği. E, franchise sistemi Türkiye'de şu anda otuz beş milyar dolarlık bir ticari hacme sahip olan bir sektörü temsil ediyor. otuz beş milyar dolar. UFRAD aynı zamanda Dünya Franchise Konseyi'nin icra kurulunda aktif görev yapıyor. Ve Avrupa Franchise Federasyonu Yönetim Kurulu'nda görev yapıyoruz. Bir şey daha yaptık biliyorsunuzdur. Biz ayrıca Karadeniz Franchise Federasyonu'nu da kurduk.
Federasyon.
Onun da başkanlığını yürütüyoruz biz. Dolayısıyla bu Karadeniz havzasını, e, Karadeniz Ekonomik İşbirliği'ni de içine alarak, işte İstanbul Sanayi Odası, İstanbul Ticaret Odası, efendim bütün Balkan ülkelerin tamamı, tek tek sayarak zamanınızı almak istemiyorum. Oradan Moldova, Rusya, Ukrayna, oradan in aşağıya Gürcistan, İran ve Türkiye içerisine alan kendi markalarını yaratıp kendi markalarını birbirleri ülke, ülkeleri içerisinde ithalatını ve ihracatını sağlayarak bölge markalarının ön plana çıkmasını sağlıyoruz. Tabii franchise temel itibariyle biliyorsunuz markalaşma demektir. Marka değilseniz yok demeksiniz Celal Bey. yirmi birinci yüzyılda bir ülkenin ekonomik, siyasi, kültürel, sosyal kalkınmışlığı sahip olduğu markalarla eşdeğerdir. Ne kadar çağdaşsınız, ne kadar markanız var demektir. Ne kadar ekonominiz bağımsız, ne kadar markanız var demektir. Ne kadar siyasi olarak başkasına bağımsızsınız, markalarınız da eşdeğerdir. Hatta biz onu biraz daha ileri gidiyoruz. Diyoruz ki yirmi birinci yüzyılda bir ülkeyi istila etmek için illa tanklarınızı, toplarınızı, ordularınızı göndermeniz gerekmez.
Markalarınızı gönderin, değil mi?
Gönderin yeter diyorsunuz.
Markalar artık konuşuyor.
Çünkü sadece ekonomik olarak değil, o ülkenin kültürünü etkiliyorsunuz.
O ülkenin sosyal yapısını, aile yapısını etkiliyorsunuz.
Giyinme, giyinme tarzını, yeme tarzını.
Yani marka bu.
Doğru.
Şimdi neden Türkiye için çok çok daha önem arz ediyor? Tabii orada Ufrat çok ciddi bir atılım yaptı. Gerçekten bugün Türkiye'de marka olup da marka olduğunu bilmeyen insanların marka olduğunu onlara hissettirdi. O çatının altına aldık. Enteresandır bakınız. Bu son iki aylık bir istatistiğin sonucunu söylüyorum şu anda. Türkiye'de bin altı yüz marka var. bin altı yüz. Bundan üç sene öncesine kadar Türkiye'de üç yüz marka var diye söyleniyordu, biliyor musun? bin altı yüz marka tespit ettik şu anda. bin tanesi franchise yapıyor bunların. bin marka franchise yapıyor bunların. Buna karşılık üç yüz civarında yabancı marka var, uluslararası marka var Türkiye'de. Ama yeterlisi değil, yeterli mi? Değil. Çünkü yurt dışındaki Türk marka sayısı şu anda kırk civarında. kırk beş o civarda. Biz üç yüz markamızı yurt dışına ihraç eder isek biz ekonomik olarak eşdeğerde oluruz. Ben diyorum ki şu anda üç yüz tane yabancı asker Türkiye'ye geldi diyorum ben. Her bir markayı bir asker olarak değerlendiriyorum.
Doğru.
E, üç yüz biz asker göndermemiz lazım diyoruz. Dolayısıyla eşitlememiz lazım diyorum ekonomide.
Eşitlememiz lazım. Hiç değilse bölgesel bazda, değil mi?
Bölge, bölgesel bazda da yani tabii çok güzel çalışmalar var.
Bölgesel bazda. Evet.
Bugün
Ki bunun önünü açmışsınız siz. Yani o Karadeniz e, birlik bir, bir, birliğini.
Franchise Federasyonu'nu kurduk. Avrupa Franchise Federasyonu Yönetim Kurulu'nda yer aldık.
Evet.
Dünya Franchise Federasyonu İcra Kurulu'nda bugün her yıl yaklaşık otuza yakın dünya fuarına katılıyoruz. Ve burada konuşmacı olarak katılıyoruz orada. Dolayısıyla burada da Türk markalarının e, dünya pazarlarında yer edinmesi lazım. Türk girişimcilerinin yaptıkları hizmet ve ürünü markaya dönüştürmesi lazım. Aksi takdirde yapmış olduğunuz o ürün ve hizmetin hamallığından başka bir şey yapmamış olursunuz efendim.
Evet, yani marka olmadığı zaman katma değeri yüksek olmuyor.
Sıfır, sıfır efendim.
Hocam sizinle sohbet etmek keyifti. Ee, biz sadece üç ana başlığı burada konuşabildik.
Oldu, sağ olun efendim.
Ee, umarım diğer başlıkları da başka bir zaman sizinle değerlendirme şansına sahip oluruz.
İnşallah, inşallah.
Çok teşekkürler. Kolay gelsin.
Ben çok teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun.
Başarılar diliyorum. Efendim yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz.